Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere enfes mi enfes bir muffin tarifi vereceğim. Şeftalili ve çikolatalı muffin. E, yıllardır yaptığım, herkesin de oldukça beğendiği çok güzel bir tarif. Üstelik de çok kolay. Ben az ölçü yaptım ama dilerseniz e, malzemeleri e, ikiye katlayarak sizler daha fazla ölçüde yapabilirsiniz. E, diyorum ki hiç fazla bekletmeyeyim sizi. Hemen tarife geçeyim. Belki hemen denemek istersiniz. Şeftalili ve çikolatalı muffinimizi yapmaya başlarken önce oda ısısındaki bir adet yumurtamızı karıştırma kabımızın içine alıyoruz. Kullanacağımız tüm malzemelerimiz oda sıcaklığında olacaklar. Buna dikkat ediyoruz. Şöyle çırpıcımızla iyice dağılıncaya kadar çırpalım. Mikser kullanmanıza gerek yok. Oldukça az malzemeyle yapacağız. Elde de çırpmak yeterli gelecektir. Yumurtamızın üzerine altmış gram oda ısısında bekletmiş olduğumuz tereyağını ekliyoruz. Şöyle tereyağı ile beraber yumurtayı birbirlerine karışıncaya kadar şu şekilde çırpıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yumurtamız ve tereyağımız birbirine güzelce karıştı. Şimdi üzerine bir çay bardağı toz şekerimizi ekliyoruz. Ve toz şekerle beraber karıştırmaya devam ediyoruz. Bu aşamada ben üstüne bir adet limonun rendelenmiş kabuğunu ekleyeceğim. Limonla beraber de güzelce çırpıyoruz. Bu aşamada şekerimizin iyice eridiğinden emin olalım. Üzerine bir çay bardağı yine oda ısısında sütümüzü ekliyoruz. Ve bir buçuk su bardağı klasik iki yüz mililitrelik su bardağı unumuzu da kekimizin üzerine ekliyoruz. Güzelce karışıncaya kadar çırpıyoruz. Bir paket vanilin ve bir paket de kabartma tozunu bu aşamada ekliyoruz.
Evet, hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi bu kıvamda olacak. Ee, sıvı yağ ile yapmış olduğumuz kek hamurlarından daha koyu bir kıvamda, fazla akışkan değil. Bu bizim için bu kekimizde en ideal kıvamdır. Şimdi bundan sonrasını kaşıkla devam edeceğiz. Bir adet şeftalinin kabuklarını soyarak böyle küçük dilimler haline getirdim. Ee, hemen kekimizin içine karıştırıyorum. Kek hamurumuzun içine ve kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Şeftalili kekimin, muffinimin içine ben biraz da çikolata kullanacağım. Ee, ben çikolataları bitter kuvertür çikolatadan şu şekilde bıçak yardımı ile küçük parçalar halinde ayırarak kullanacağım. Bir kısmını da muffinlerimin üstüne koyacağım. Şöyle birazını içine ekliyorum. Ve hepsini güzelce karıştırıyorum. Çok güzel kıvamlı bir kek oldu. Hemen bunu kenara alıyorum. Ee, şöyle altılı bir muffin tepsim var. Ee, altı adet çıkacak e, diye tahmin ediyorum. Belki bir tane de fazla çıkabilir. İçlerine şöyle muffin kağıtları yerleştirdim. Eğer muffin kağıdınız yoksa bu tepsinin içine güzelce yağlamanız yeterli olacaktır rahat çıkabilmesi için. Şu şekilde koyuyorum. Şimdi hamurumu paylaştıracağım. Gördüğünüz gibi altı porsiyon planladık ama kek hamurumuz, kek harcımız yine de arttı. Bunu da daha farklı muffin kalıplarım var, onlara koyacağım. Bu kalıpları marketlerde bulabilirsiniz. Hemen hemen bütün marketlerde var. Ve altına tepsi gerektirmeden ayakta durabiliyor. Fırın, fırın tepsisinin içine bu şekilde koyduğunuzda rahatça devrilmeden durabilecektir.
Az önce ayırdığım e, parça çikolatalarımı da şu şekilde üstlerine yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi artık muffinlerim fırına girmeye hazır. E, fırınımı yüz seksen derecede önceden ısıtmıştım. Şimdi e, muffinlerimi fırına veriyorum. Muffinlerimiz fırından çıktı. Çok güzel görünüyorlar. İçi meyveli olduğu için çok fazla e, kabarmıyorlar. Onu söyleyeyim. Biraz da yayılmışlar e, tepsinin kenarlarına. Sorun yok ama lezzeti bir harika, inanın. Çok çok güzel muffinlerimiz oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. E, ve diyorum ki deneyecek olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara da şimdiden afiyetler olsun.